Konut fiyatlarında deniz kıyısındaki illerle yarışıyor. Türkiye genelinde satılık konutta metrekare fiyatı en pahalı olan 10 il arasında metrekaresi 3852 lira ile Denizli dikkat çekiyor. Türkiye genelinde satılık konutta metrekare fiyatı en pahalı olan 10 il arasında birinci sırada 10.167 lira ile Muğla yer aldı. Muğla'yı 7.824 lira ile İstanbul, 5.947 lira ile Antalya, 5.482 lira ile İzmir takip ederken 10 il arasında metrekaresi 3.852 lira ile Denizli'de yer aldı. Ortalama metrekare fiyatları bir önceki yıl ile kıyaslandığında %35-60 arasında bir artış yaşandığı gözlemlendi. Konut fiyatlarında en çok artış yaşanan 10 ilden 8'inin deniz kıyılarındaki iller olması dikkat çekerken, ekonomik düzeyi yüksek iller Denizli ve Gaziantep'in pahalı konutta sahil kentleriyle yarıştığı kaydedildi. Son 3 yılda Denizli konut kira ve satış fiyatları hissedilir derecede arttı. Denizli'de 3 yıl önce 1000 lira ödenen kiralık ev bu yıl 1500 liraya yükseldi. Araştırmalara göre 3 yıl önce Denizli'de ortalama bir evin metrekare kira bedeli 8,57 TL iken 2021'de bu fiyat 12,50'ye yükseldi. %25'e denk gelen bu artış ile 120 metrekarelik ortalama bir evin kirası 1000 liradan 1500 liraya yükseldi.